Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hank karakterini deniyoruz arkadaşlar. Hank karakteri yeni çıktı. Ben de çok oynayamadım arkadaşlar. Beraber deneyip göreceğiz. Özel güçlerine vesaire bakacağız. Nasıl oynanır? Taktikleri nelerdir? Hank'la ne yapabiliriz? Nasıl kaçabiliriz? Ne kadar kupa kasabiliriz? Avantajları, dezavantajları, her şeyi konuşacağız arkadaşlar. Hank basılı tuttukça bir şişirme, balon şişiriyor. Belki görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Ultisi de her tarafa balık atar. Balık torpidoları atar ve kendini bir miktar iyileştirir. Ve can sağlığı getiriyormuş arkadaşlar. Şimdi sizle beraber Hank'ı öğreneceğiz. Hank. İsmi değişik Hank. Zaten tank demişler. Yani 2 çift 2 vs 2'de oynayalım. Görev varmış. Görev de bitsin. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara hemen cevap veriyorum. Şimdi böyle balon şişiriyor arkadaşlar. Balonun içinde patladığı zaman hasar veriyor. Balon şişirerek gidiyoruz. Şurada bir tane biraz daha. Nerede o? Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde öldürüyoruz. Bu şekilde. Bir daha şişirirsem ölecek. Yani balon şişiyor ve içinde arkadaşlar patlayıp ölüyor karakterler bu şekilde. Balon ne kadar çok şişerse o kadar fazla hasar veriyor olması lazım mantıken. Şimdi bir balon içine aldım. Hem de grup hasarı veriyor. Orada gördüğünüz gibi ultiyi de attım. Balık fırlatıyor. Uf. Tek attı. Şöyle bir ulti atıyorum. Gördüğünüz balık fırlattı. Uzakta olduğu için vuramadı. Güzel. Balon şişiriyor. Ve ultisi de fırlatıyor bir şeyler. Ve göreve devam edelim. Güzel. 2 vs 2 görevimiz varmış. Hem düşmanları yok etme ve hasar verme görevimiz varmış. Onları deniyoruz arkadaşlar. Hem de Hank'ı öğreniyoruz. Değişik bir karakter. Benim çok tarzım değil arkadaşlar. Ben bu tarz karakterleri sevmiyorum. Ben genelde uzaktan olan karakter ve çok yakından olanları seviyorum. Bu böyle saçma sapan. Şöyle patlattık. Şişirdik. Şuna da şişirdik. Böyle artık. Biraz zor bir karakter. Mesela bayağı vuruyor ama hani balon sağlam şişerse iyi vuruyor. Neredeyse tek atacaktı gördüğünüz gibi şeye. Mesela şunu deneyelim. Şu Doğan'a.
Evet. Gördüğünüz gibi ulti ile diğer adamı da öldürdüm. Balonla bir adamı. İşte balonu şişirerek gidiyorum arkadaşlar. Biri çıktı, hemen öldüreceğim. Kesin bir ara saklanıyordur. Evet, orada saklanıyormuş, öldü. O buradaysa o da arkadaş da buralarda olabilir. Evet, gördüğünüz gibi balonla öldürdüm arkadaşlar. İki balonla iki kişi öldürdüm. Görev neymiş? Düşman yok et ve hasar ver. Tamam, düşman. Şimdi 2 vs 2 denedik. Ne varmış burada? Alalım bunu da. Şimdi knockout var. Knockout deneyelim. Biraz da knockout'ta oynayalım arkadaşlar. Görev burada varmış. Bu görevi deneyelim. Ondan sonra devam edelim oynamaya. Karakterin adı da enteresan. Çok bekletti bu arada arkadaşlar. Bu knockout bölümü aslında çok zor oynamak bu karakterle. Biraz hata yaptım. Uzaktan almak lazımdı. Neyse. Şöyle uzaktan vururuz biz de. Buradan vurabilirim mesela şunu. Daha tek kaldı o. Balonu şişiririm. O yaklaşmıyordu. O da korkak oynuyor tabii ki. Çok güzel arkadaşlar. Balonla öldürdüm yine. <laughs> Aslında değişik bir karakter hani. Zor ama zevkli yani. Of. Ne yaptın sen ya? İşte uzaktan hiç şansınız yok bu karakterle. Yakından iyi bir karakter. Tek kaldı bizim arkadaşımız ve öldü. Büyük ihtimal kaybedeceğiz. Bakalım. Balon bekleyince patlıyor mu? Patlıyor.
There will be retaliation.
Nani öldü. Bizim arkadaşımız, sen iki kişi mi onlar? Biz tek yok. Ha. Onlar da bir kişi, biz de bir kişi öldü.
Diğer çocuk nerede? O da öldü. Tek kaldı. Bu da tek kaldı. 2, 1 vs 1. Öldü ama şimdi. Evet, kaybettik. Dediğim gibi arkadaşlar, Hank'la görev bitirelim ama ya. Bir elmas kapmaca gider ya. En sevdiğim. Hank. Bir tane gücünü de arttıralım. Sonra elmas kapmaca. Hank'ın kostümlerine de bakacaktım, unuttum. Hank'ın kostümlerine de bakalım. Güzel kostüm varsa belki Hank'ın alabiliriz. Balon şişireceğim ve patlatacağım şimdi birini. Gidiyorum uzaktan şöyle. Bum. Çok iyi vurdu ha. Öldü bu arada. Gördüğünüz gibi. Diğerini patlatacağım balonu. İkisini de patlatacağım şimdi. Hop. Biri öldü. Diğerinin arkadaşını da öldürdü. Ah be, geç erken patlattım. Ulti attım ona. Şu Carl'ı da öldürürüz. Ölmedi. Yine ölmedi. Şu ikisini birden patlatacağım. Güzel. Aslında <laughs> değişik bir karakter yani. Farklı bir tarzı var yani. Balonla böyle şişirip öldürmek enteresan. Gel diyen patlatacağım. Gel diyen patlatacağım. Benim şey olsun. Kalkan kalksın.
There will be retaliation.
Evet arkadaşlar, hepsi öldü. Ben hiç ölmedim. Artık oyun bitsin, kazanalım bitsin. Kaçtım an için. Şöyle bir tane etiket bırakayım. En çok hasarı biz verdik. Güzel, görev de bitmiş oldu. Şu Hank'ın kostümü. Hank, evet. Hank'ın kostümüne de bakalım. 3 tane kostüm var. Köpek balığı. Domuz mu bu da?
İnek mi? Boğa mı ne? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hank'ı gördük. Hank'ın özel güçleri, Hank'ın taktiği, Hank nasıl oynanır, nasıl kasılır, özel güçleri, taktikleri falan filan her şeyi öğrendik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.